Öyle bir kaydediyor ki aklın hayalin şaşar.
Yeni mikrofon aldık ya.
Evet değerli futbol severler, biz geldik. Evet değerli futbol severler. <laughs> Şimdi ben bir daha açayım o zaman, değil mi?
Aç aç. Tam açamadın.
Ayıp oldu.
Oldu. Çok oldu.
Evet.
Bir de yani sürekli neyse tamam.
Evet sevgili futbol severler, biz geldik. Erdal Bey'imizle tekrardan buluştuk. Bayram tatili araya girdi. Fenerbahçe maçını dün izledik, çekmedik. <laughs> Artık Galatasaray maçındayız. Alanya Galatasaray maçı başlıyor.
Evet.
Başladı.
Berk'ten dolayı çekemedik dün Galatasaray maçını. Halbuki yeni de mikrofon almıştık. Kütük gibi görüyorsunuz.
Kütük gibi mikrofon.
Gol geldi galiba.
Şimdi hemen skor tahminini yap hocam.
Galatasaray kazanır.
Ama 3-1 mi diyorsun?
3-1. Evet.
O zaman ben de her zamanki gibi objektif bir yorumla değerlendireyim. Galatasaray bu maçı 4-2.
6-1. <laughs>
Hayır, 4-2 kazanacak bu maçı.
4-2 tane yer diyorsun yani her türlü.
İki tane yer. Alanya'dan yer. İlk yarıdaki maç çok kolay geçmişti. Hatta stat'taydım. Onun da görüntüsünü şuradan izleyebilirsiniz.
Evet. Evet, onun da bir
<laughs> Yok ki öyle bir şey. İzleyemezsiniz. İlk yarı 1.5 üstü de oynadık şimdi. Onu da bir kabullenelim.
Evet, bakalım.
Fenerbahçe puan kaybetmedi.
Korner.
Artık son haftalara da geldik.
Evet. Yarış heyecanlandı.
Böyle oldu. Yarış böyle oldu arkadaşlar.
Kamu dövüş çıkar daha çok.
Dövüş çıkar, çok çıkar.
Ne zaman sizin derbi?
Mayıs. Allah çocuklar. İlk dakikada Alanya baskısıyla karşılaştık bak.
Evet. Evet biraz.
Daha açar açmaz Alanya baskısı.
Aynen. Çok çok zor bir maç ya bu. Neyse.
Yani şimdi sol açık Barış, sağ açık Kerem. Niye Ziyech ve Zaha nerede yani?
Yoklar.
Yok bir şey, yok bir şey.
Hoca devam et.
Yok bir şey. Vur Kerem oradan. Gelişine.
Dağlar taşlar oğlum.
Aman be.
Ya bu çocuk yapamıyor ya. Ceza sahası içinde eli ayağına dolaşıyor bunun ya.
Hele bir de sağ kanatta daha tersine geliyor, anladın mı?
Yani. Bari solda oynat da sağa çekip yapıştırır belki bir iki.
Ha.
Şut açısı bulur.
Hayır, Barış zaten sağ tarafta oynuyor ki. Zaha'yı oynatmıyorsan Barış'ı sağa al abi.
Yazıklar olsun Okan'a ya.
Okan hocam yani Barış'ı Kerem'le değiştir. Barış sağda oynuyor, Barış bir şey yok. Muslera sürekli orta saha gibi çıkıp çıkıp
Evet, libero gibi bir çakacaklar uzaktan, aklı başına gelecek o.
gibi gelecek. Bir gelecek. 1.5 üstü gelir ya.
<laughs> Gelir o kesin canım.
Tam olarak 2 dakika önce arkadaşlar dedim ki Okan Hoca'ya, hocam Barış da Kerem'i değiştir. Değiştirdi.
Evet, hemen duydu seni.
Galatasaray bir ileride organize olamıyor şu anda.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Şu taçların olduğu yere aslında duvar muvar koymak lazım ya.
Söyle.
Daha böyle pozisyon, daha atraksiyon. Bu nedir sürekli taca çık durdur. Bir maçta 55 tane taç oluyor. Ayıp ya.
O zaman cam yapmamız lazım çünkü taraftarları engelleriz o zaman.
Cam olacak, kırılmaz cam.
Cam, kırılmaz cam yapacağız.
Aynı kalenin kenarına yaptığımız gibi.
Evet, federasyonun başına geldiğimiz o an.
O anla.
O ancağızda yepyeni bir projemiz daha var. Bu sefer taçları iptal etmek adına yan taraflara, değil mi, dikdörtgen şeklinde cam.
Evet. Ya yumuşak, futbolcuların da zarar görmeyeceği şekilde üstünde silikonla kaplı ama seyircilerin de çok rahat topu göreceği.
Karşı tarafı görebileceği.
Evet.
Böylelikle duvar pası denilen şeyin gerçekten cam pası olarak değiştireceğiz ve futbolcular cam pası yapabilecekler.
Aynen. Evet, bir de cam duvar pası olsun hadi.
Cam duvar pası. Hadi sizi mi kıracağız be?
Bu şekilde olabilir, evet. Çok mantıklı geldi bana. Yani olay devam etsin sürekli.
Evet.
Taç nedir ya?
Oyun durmasın abi.
Evet. Yani taçta çok duruyor.
Evet.
Mesela gidiyor, atıyor, bekliyor. Olmaz, bunlar yakışmaz. İyice hokeye çevirdik bunu ama olsun.
<laughs> Ama ne yapacaksın? Sürekli yenilik be.
Tabii. Aha.
Allah! Alanya. Alanya. Nelson var ya Nelson.
Oo.
Nelson ipten aldı, ipten. Çekti böyle.
Çok hızlı çıktı lan Alanya.
Gülüyor Nelson.
Gülüyor tabii ki. O müdahaleyi sen de yapsan sen de gülersin.
Ben de gülerim.
Yalnız ilk 11-12 dakika itibariyle Galatasaray'ı pek parlak bulmadım açıkçası.
Ben de biraz durgun.
Pozisyon da iki kere verdiler. Bir birinci, bir buçukuncu dakikada verdi. Adam vuramadı, edemedi.
Evet, bence de Galatasaray şu anda biraz durgun. Her zamanki o baskısı yok.
Evet.
Bu arada geçmiş Ramazan bayramınız da mübarek olsun. Kutlu olsun.
Evet, kutlu olsun. Nice bayramlar görmeniz dileğiyle ailenizde sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol paralı, sevdiklerinizle gibi gibi gibi.
Nice bayramlara. Sevdiklerinizle.
Umarım güzel bayramlar görürsünüz.
Hep beraber.
El öpenleriniz çok olsun.
Çok olsun. Kutlamadan da geçmeyelim şimdi diye dedim.
Evet. Tabii ki çok önemli bir bayram.
Siz de beğenmeden, abone olmadan, yorum atmadan geçmeyin videoları. Sağ olun.
Beğenmeyen
Şimdi burada ağır konuşuruz.
yani burada gerek yok mu? Bir bayramı kutlamışız burada.
Ha, ağır konuşuruz, konuşturtmayın.
Mis gibi. Kim engelleyecek? YouTube. <laughs>
YouTube bizi mi engelleyecekmiş?
Yani YouTube kanalımızı kapatsa üzülür müyüz yani?
Üzülürüz tabii lan.
Ne kadar? Yenisini açarız, ne olacak?
Ama şimdi bir sürü uğraş verdik. Yok pin kodu, yok bilmem nesi.
Sağ kenarında yan hakeme giydirenler var onlara. Aha, kırmızı kart.
Fatih Tekke'ye kırmızı kart çıktı sevgili dostlar.
Çok ilginç. Küfür mü etti acaba?
Küfür etti büyük ihtimalle. Ya offside yok.
Offside yok.
Derdiniz de sizin ya.
Hani niye küfür ettin orada? Pancar gibi değil mi saçları böyle? Lahana gibi. Aha, bir de sarı kart.
Ve bir sarı kart geldi. Hakem kart konusunda acayip.
Bak bu kim?
Bu da birisi.
<laughs> Arada bir kişi çıkıp sövüyor herhalde teknik. <laughs> Sen sıra sende.
Kalk sen sör lan.
<laughs> Biraz da sen söv hadi. Benim kartım var. Al hakeme bak. Hakem Galatasaraylı gibi ya. Duvar pasları falan. Gol.
Gol geldi. Abdülkerim attı. Faul attı.
Faul. Ah be.
Bakarlar ki.
Galiba çöktü üstüne ya. Bir kartal gibi çöktü üstüne.
Ha.
Beşiktaş'a gelecekmiş seneye. Şu üstüne çöktü mü çökmedi mi? Abdülkerim. Oh. Faul faul.
Ama yani olmaz mı ya onlar?
Faul. Faul faul.
Çok da yani.
Oh, siktir!
Ah be oğlum be.
Ulan ne güzel ya, ayağının dışıyla laps diye vurdu.
Mertens öyle bir trivela çaktı ki 90'a doğru herkes izledi. Kaleci dahil. Direkten döndü.
Kapatalım artık yani, ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti. Gördüğünüz üzere sadece 2 dakika sürmüş olabilir video. Yani o derece ilk yarı bitti.
Koyma bile ilk yarıyı.
Koymayayım bile.
İlk yarıda lanet olsun böyle ilk yarıya ya.
İlk yarıyı koymam bile be. Hay lanet olsun be.
Hem paramız gitti hem zamanımız gitti. Şunları tipe bak.
İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Evet sevgili dostlar, ikinci yarıdan yine birlikte.
Ne kadar düşük ve seviyesiz ve enerjisiz bir başlangıç.
Ama yani şimdi burada artık goller bekliyoruz ya. İlk yarı bok gibi geçti.
Ama yine de umutlu olman lazım senin bir Galatasaraylı olarak.
Evet sevgili...
Bu
<laughs> İkinci yarıdan yeniden birlikteyiz sevgili dostlar. Bakalım goller olacak mı?
olacak, Galatasaray alır alır. Yani uzatmaya gerek yok bazı şeyleri. Bak. Hakim Ziyech'in bir ufak pasına bakar.
Aynen. Bak.
Şöyle.
Vur. Vur Kerem.
Bak en soldaki. Evet.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz be. Barış Alper Yılmaz.
Bilemedim.
Çekti vurdu.
Çok da güzel yere gitti. Helal olsun.
Çok güzel yere gitti. Helal olsun be Barış be. Vallahi sezonun oyuncusu ya Galatasaray'da.
Tebrikler. Evet. Bu sezon
Vallahi sezonun oyuncusu Galatasaray'da ya. Oh rahatladık ya. Müthiş şut.
müthiş gitmiş.
Müthiş şut abi.
Aha.
Aha. Aha Ziyech.
Aha.
Aha Icardi. Aha bir şeyler Mertens. Kerem Demirbay. Barış Alper.
Onun avradını lan, nasıl kaçırdı onu? Son anda müdahale varmış.
Ay. Son anda müdahaleler var. Kendimize geldik be.
He ya, maç hareketlendi ya.
Oh be. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Vurur. Hakim Ziyech! Galatasaray 2'yi buluyor. Yani Ziyech'in o golüne ne denebilir ki ya Erdal Beyciğim?
Çok iki gol de çok güzel bir goldü. İki gol de hatta.
Ve kırmızı kart geliyor. Leroy Fer kırmızı kartla oyun dışı kaldı.
Evet.
Galatasaray coştu. Yani Ziyech'in şutunda kaleci hiçbir şey yapamadı. Baktı sadece.
Evet.
Çok iyi Barış. Çok iyi Barış.
Of!
Çok iyi Barış.
Oğlum ya, herif ikidir aynı gol attı ya.
Barış Alper şov yapıyor bu maç. Şov. Allah Allah. Barış'a bak neler yapıyor ya. Bak bak bak.
Çok güzel sırtını alıyor adamı. Çok güzel dönüyor. Ya ikidir o 10 numara onu yiyor.
Çok güzel döndü. Çok güzel vurdu abi.
Aynı adam mı tutuyor acaba içeride?
Yine aynı köşe, yine aynı yer hatta yani öyle söyleyeyim. Galatasaray ikinci yarıda açıldı be.
Açıldı açıldı.
Vallahi açıldı be. 3-0'ı buluyor Galatasaray. Zorlu Alanyaspor deplasmanında. Allah Allah. Barış'ın içine Ronaldinho kaçtı ayol. Barış Alper inanılmaz beden çalımı atıyor yani.
Vücut çalımı evet.
Vücut çalımı. Bedene.
Ceset çalımı. <laughs>
<laughs> İnanılmaz bir beden çalımı. Yine Barış. Yine Barış. Ah be olmadı be.
Ah be.
Barış Alper gerçekten bu maça damga vurdu.
Parladı.
Parladı adeta ya.
Lan versene şu adama.
Çok güzel.
Icardi! Icardi!
Sence ben sevineyim mi bu golü, sevinmeyeyim mi?
Niye sevinmeyeceksin ya?
Ne demin neye atacaktık da atmadık.
Aa! Dakika 90 oldu artık. Galatasaray kaybetmiyor. Fenerbahçe kaybetmiyor. Büyük ihtimalle Mayıs'a kadar bu böyle devam edecek ya.
Devam aynen böyle. Ya atın kazanın yani. Para da atıyor bu ara iddia.
Ha.
Bunlar puan kaybetmez. Eğer biri puan kaybederse ötekinde de puan kaybeder oynayın. Yani yapın bir şey.
Evet. Evet.
Kapı kapı bitti. Hava da bitirecek.
Zaman geçiriyor gibi <laughs> Alanyaspor.
Ha.
Ve maç bitiyor sevgili dostlar. Galatasaray kayıpsız ilerlemeye devam ediyor. 20. maç oldu. Erdal Bey, biz de güzel kazandık bu maçı ha.
Evet.
İlk yarı ne kadar boktansa ikinci yarı o kadar güzel oldu.
Evet. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Özellikle Barış Alper'i.
Barış Alper'i.
Kardeşim Barış. Tebrikler.
Bu maç Barış Alper'i ayrı bir parantez.
Evet. Gerçekten güzeldi. Ve aynı golü iki kere attı.
İki kere at, aynısını at.
Yani buradaki tabii Alanya defansına ne demeli onu bilmiyorum. Çıkarken iyiler de kapanırken kötüler galiba.
Kapanırken kötüler. Evet, video bitti sevgili dostlar.
Bitti bu kadar.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Çığ gibi büyümeye devam ediyoruz. 2000 aboneye yaklaştık vallahi, eli kulağında. Her an 200.000 abone de olun, neden olmayalım?
2 aydır 2000 aboneye yaklaştık, bekliyoruz.
Ha yani ayıp değil mi ya? İzliyorsunuz orada abone olunmuyor falan filan.
2000 tabii psikolojik sınır.
Psikolojik sınır.
Aşamıyoruz o sınırı ya.
Bir açsak, ah bizi bıraksa milyonlar.
<laughs> Onlar ya bir akarız yani.